Gülsüm gel bakayım. Sen zoru başardın Gülsüm. Bu ailede en sağlam sen durdun. Hepimizle iyi geçinmeye çalıştın. Benim inanmadığım ailemi sen kurtardın aslında. Ben sana abilik yapamadım. Sevmeyi bile beceremedim. Sen benden hep korktun. Ama şimdi izin ver. Sana abilik yapayım. Bak bu sefer öyle bağır çağır gibi değil. Seni korumak, kollamak için. Olur mu?
Abi! Abi neredesin sen? Oo, ortancalar hep sona kalır tabii.
Gel bakayım buraya, gel. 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 Kardeşlerim benim, gelin.
Oh, iyiyiz ya böyle.
Yok be oğlum işte. Aslı yaptı bizi böyle. Papyon falan.
Öf abiciğim ya, bana da Suna tutturdu takacağım şu kravatı diye, baksana halimize.
Yine seninki fena değil oğlum, fix işte.
Ha, iyi değil mi?
İyi iyi.
Güzel.
Ee, aramızda artık evlenecek başka biri kalmadığına göre...
Böyle.
Aa olur mu? Özgür'ün sünnet düğünü mü? Dur ben Sunay'la konuşayım da bir an önce yapalım onu da.
Onu Mert'le birlikte aradan çıkartırız. Dur çocuk geliyor.
Mert mi koyacaksınız adını?
İşte şimdilik Aslı koydu onun adını da öyle ben değiştiririm biliyorsun babasıyız ya.
Vay be, Mert Aslan ha, İyiymiş ya, güzel.
Şimdilik diyoruz oğlum, bakacağız yani.
Ya abi bıraksana şimdilik falan. Sen bayağı kabul etmişsin Mert'i.
E mecbur kalıyorsun bazen, yapacak bir şey yok.
Tamam hadi görüşürüz. İniyoruz aşağı. Hadi gel sen de.
Tamam hadi siz.
Al gelini de gel hadi.
Gençler işte.
Ferhat, hadi bitmedi mi? Ferhat bana bak, o takım elbiseyi almamak için kaçarsan vallahi affetmem seni. Ses versene. Geliyorum bak. Hey! Aklımı çıkardın.
Nereye kaçacağım?
Hiç beni böyle kandıramazsın. O takım gelecek. Gömlek de çok güzel. Tamam. Ay düşüp bayılacağım şimdi. Hadi giyinir misin? Çok güzel olsun. Çok.
Seni bir yere bırakmam.
Çok.
Ya papyon mapyon Aslı ne yaptın sen bizi ya?
Geliyorlar mı?
Geliyorlar şimdi. Gel hayatım.
Geliyorum ben.
Çok güzelsin.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun ama. Papyon da ayrı yakışmış.
Büyük kazık. Hadi çıkalım, şu papyonu çıkartmam gerekiyor sonra.
Ay Aslı çok güzel olmuş biliyor musunuz?
Abim de çok yakışıklı.
Ya.
Susamış suların akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi. Vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuşum.
Tamam mı?
Kaybolup giderken fırtınalarda.
Sen de iyi dans ediyorsun ha.
Fena değilimdir.
Ada bulmuşum.
İyi iyi.
Fark etmeden.
Sen de iyisin ama.
Fark etmeden.
Öyle mi?
Öyle.
Fark etmeden.
İyi beğendiyseniz sıkıntı yok. Hoş dansı genelde erkekler idare eder, kadınlar onları takip ederler ama.
Fark etmeden.
E biz de onu yapıyoruz.
Senin olmuşum.
Sen istediğin yere götür beni artık. Ben seni hep takip ederim.
Seni hiç bırakmayacağım.
Ben de seni.
Güneşin gölgede kalışı gibi.
O mutlu aile tablosunun içerisinde kendime öyle bir yer bulurum ki sen de şaşar kalırsın.
Kalbimin nabzında atışı gibi, bir yolun bir yere varışı gibi.
Alkışlayın hadi, bize oturalım.
Vazgeçip uzaktan senin yanında.
Ben nereydi lan?
Çok güzel dans ettiniz. Hep böyle mutlu olun.
Hep beraber kuzum.
Tebrikler Aslı'cığım.
Teşekkürler.
Tebrikler abi.
Eyvallah kardeşim.
Maşallah abi, çok yakışıklı olmuşsun.
Ne yapayım be dilsiz, ne yapayım be kardeşim?
Senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Aa, ah. Hareket etti galiba. Nasıl oluyor bu kadar küçük böyle ya?
Babasının yanında böyle oluyor işte.
Yapma ya.
Yani.
Mert çok hareketli olacak demek.
Kime benziyorsa artık. Bana bak, sen bu Mert ismini baya baya kabul ettin galiba.
Yani şimdilik doktor, bakacağız ona.
Allah Allah. Zor o iş biraz. Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.